Herkese selamlar.
İnanmıyor.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Görkem,
Hoş geldin.
hoş geldiniz. Bugün böyle battaniyelerimizi, yastıklarımızı aldık. Babaannemizin bahçesinde, evet, böyle bir barakada bir gün geçireceğiz arkadaşlar. Barakadan ilk çıkan cezasını alır. Değil mi? Ne cezası vereceğimizi de
Onu ben ayarlarım. Ceza bende.
onu onu sen ayarla bence de. Ee, bakalım ne kadar saat dayanabileceğiz. Ha biz battaniyelerimizi aldık dedik ki bir, e, herhalde bir bütün gün burada bir geçireceğiz. <laughs> Emre, Eymen, bunlar ne? Eymen, barakada kalacağız deyince Eymen'e bakar mısınız Allah aşkına?
Balon. Balon mantıklı.
Birazcık geriye git gülüm, hepimiz ben uzak göster.
Tamam canım, gösteri gösteriyoruz ya.
Ben onu yakınlaştırırım gülüm. Balon mu?
Balon yiyeceğim.
Balon mu? Eymen.
Yok, oynayacak balonlarla.
Bak akla bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, suluğunu almış. Başka ne almış?
Bu ne lan?
Yüzeriz ben.
<laughs>
<laughs>
Barakada göz.
Evet, bayağı zekice düşünmüş.
Şunu şöyle tak bari. Eymen. <laughs> Başka ne aldın anne? Raket takımını almış. Eymen şey mi oynayacağız orada? Barakanın içinde değil mi?
Zeka, zeka her zaman fark eder.
Bak bak ama bakın arkadaşlar, bu gerçekten bu babaannemiz de arkadan diyor ki ekmek vereyim mi size diyor.
Bak fark etmiş.
<laughs> Anne bir dilim ekmek.
Atarız, karşıdan atarız.
Ha sen <laughs> karşıda getir. Bak babaannemiz ne kadar düşünceli, bakın
Ben de bunu getirdim.
Aç kalmasınlar gene.
bakın. Ya baraka.
Aç kalmasın.
Ben de sadece bunu getirdim. Yeterli bence.
Aa, telefon da yasak. Telefona bakamazsın.
Yok, yeterli değil. İyi bakmayız, cebimde dur.
Cebinde durur.
Siz uyuduğunuzda belki bakarım.
Ha biz uyuduğumuza bakacak.
İyi yaşayın.
İyi yaşa. İyi yaşa anneciğim. Ay şunları koyalım hadi bakalım. Ekmeğimizi de koyalım. Biz biz artık an itibariyle balonlarla ne yapacaksa artık balonları da almış.
Benim oynarız Allah Allah.
Bir dünya kutu balon. Balon oynayacağız. Aç içine koyalım. Biz arkadaşlar an itibariyle barakaya giriş yapıyoruz. Ses. Niye sesin çıkmıyor? Şşş. <laughs> Hadi. Kendinize iyi bakın.
Siz de iyi bakın. Biz bakarız kendimize.
Ama diste sen de olacaksın bizimle birlikte.
Ben resim çekeceğim. İçeri girmem ben.
<laughs>
I- Işığı da açın isterseniz, böyle olmaz.
Işığı açsana, ışığı arkada.
Şurada arkada.
Arkada ışığı var.
I- Işığı da açın isterseniz, böyle olmaz.
Işığı açsana, ışığı arkada.
Şurada arkada.
Arkada ışığı var.
Yok.
Hadi bakalım. İki tane kanepe var. Biriniz ayakta beklersiniz. Değişimli.
Örümcekler yoktu değil mi burada?
Örümcek olmaz burada. Temiz.
Emin misiniz?
Temiz yer burası.
Hı.
Cenker şöyle bir surat ifadeni çeksin. <laughs> Cenker.
<laughs>
Sonra her yer dağınık dağınık.
Barakanın her yeri dağınık donuk olur zaten.
Heh, çocuklar.
Barakaya.
Ay biraz soğuk mu ne şu sırtımıza ceketlerimizi, battaniyelerimizi şey yapalım da.
Ev değil.
Şöyle. Şöyle giyelim. Heh. Şöyle bir rahatlaşalım mı?
Bu da güzel.
Hadi.
Bu da iyi olmuş. Tam ortada kalmış. Tırmık. Tırmık, tırmık önemli barakada.
Hadi oturun arka.
Oo bir dakika.
Çok... Ne?
Örümcek var.
Oh!
Hem de iki tane.
Bakayım. Bakayım mı?
Yaklaşalım.
Aa, örümcek var.
Yemez diye düşünüyorum.
<laughs>
Şöyle oturun. Şöyle oturun. Artık bir oturuşalım yani.
Oo.
Hadi.
Oturun.
Hadi.
Te- televizyonunuz var.
Hadi. Televizyon mu?
İstersen öldürme yani.
Televizyon mu?
Dursunlar.
Hadi yastıklarımızı böyle koyalım.
Bayağı büyük ama.
Kafamızın üstüne mi koyalım?
Ha.
Hadi.
Televizyon, televizyon daha gelmemişti.
Hı.
Daha tam açılmadı da burası. Tamam.
Hadi ben çıkıyorum.
O zaman ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın çünkü ben burada durmayacağım.
Nereye gidiyorsun?
Ben ben adı üstünde dış sesim.
Nasıl durmayacaksın?
O yüzden benim durmama gerek yok. Size kolay gelsin.
Tamam şunu tripoda takalım o zaman.
Babam doğru söyledi.
Sen git hadi.
Tamam.
Heh. Heh.
Yok lan o kadar değil. Bayağı büyük.
Şşş. Neyi konuşuyorsunuz çocuklar ya? Ben ben çok tırsıyorum ama ne yapacağız ya?
Örümcekle ilgili konuşuyoruz. Çok tatlı.
Sadece oynuyor ya. Sadece oynuyor ya. Sıkıntı yok.
Balonlar, balonları mı şişirelim?
Can.
Ne yapalım? Hı?
Can.
Siz şişirin, ben yatacağım.
Hı?
Siz şişirin.
Yatacaksın mı?
Evet, siz çalışacaksınız. Köle yastığı.
Nereye yatacaksın? Eymen dur, Eymen dur. <laughs> Atlayacak şimdi. <laughs> Eymen. Şimdi şunları al. Yastıkları yerimize hazır edelim. Güzelce hadi. Sen şuraya gel.
Hadi çalışın. Hadi.
Ne çalışacağız?
Çalışın.
Ne çalışacağız?
Çalışın.
Hadi şey yapalım. Balonları şişirelim Eymen.
İyi çalışın hadi.
Hadi balonları şişirelim gel. Al. Şunu tut. Şunu tut. Cenker. Hadi. Al ikiniz oynayabilirsiniz. Başka türlü vakit geçmeyecek.
Sen ne şişir artık. Köle. Gel. Korktum yani. Ne yapıyorsun oğlum?
Nasıl şişirin? Hadi.
Hemen.
Balon şişirelim mi? Al Eymen. Balonunu şişir. Al Eymen. Eymen al.
Ama biz nerede alıyoruz?
Sen şişireceksin. Ne oldu?
Yerden bir şey geçti sanki.
Sinek var.
Hayır. Bir şey geçti sanki yerden. Yanlış mı gördüm? Ben hayatta o topu almam.
Aferin.
Sana aferin, sen tutamadın.
O ne?
Al anne ya.
Neyse. Hadi.
Ya al anne. Ver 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 ver.
Şişiremiyorum. Ay şurada ne varmış ya? Bak babaannenin burada ne? O ne be? O ne? Kim vuruyor? Emrah sen misin? Emrah sen misin? Emrah sen misin?
Ayıymış. Ayı vuruyormuş. <laughs> Annemden evde ayı varmış.
Dış ses sen misin ya?
<laughs> Ayı ayı.
Aşk olsun.
<laughs> Ben burada yirmi yıl yaşadım, ayı görmedim de olur mu olur. Şeytanın işi.
Aynen çıkmıyor değil mi?
Aa, şunlara bak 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 çocuklar. Babaannenin şekeri. Babaannenin şekeri buraya koymuş.
Şeker mi?
Tuz. Bunu poşete koyalım, poşete. Tuz mu bu?
Nasıl nasıl şeker kız? Öyle şeker gördüm. <laughs>
Dış ses sen ne ara geldin? Sen bizi mi takip ediyorsun?
Hakikaten duruyorsunuz mu diye merak ettim dedim. Kaçıyorlar herhalde. İnanmadım. Duruyormuşsunuz hakikaten.
Hadi tamam.
Aferin.
Anne ben çok acıktım da Eymen. Eymen anne ben çok acıktım da.
Anne ben çok acıktım.
Al anne al. Al. İdareli yememiz lazım. Hadi azıcık al şunu. Acıktım diyorsun. Evet biliyorum.
Ya durdursana ama.
Çok acıktım.
Al anne al. Al. İdareli yememiz lazım. Hadi azıcık al şunu. Acıktım diyorsun. Evet biliyorum.
Ya
Ekip. Ne yapıyorsunuz?
Kaç saat oldu aşkım?
İyi.
Vallahi bir beş altı saatiniz geçti dedim. Ne yapıyorsunuz bir bakayım. Sıkılmadınız mı?
Eymen.
Ciddi ciddi duruyorsunuz siz burada, farkında mısınız?
Ne yapayım hayatım?
İlkel çağdayız biz.
O aradaki küçük olan Eymen mi? <laughs> Eymen.
<laughs>
<laughs> Ben de diyorum Eymen'den. Baloncu Eymen. Sen sürekli bir şey yiyorsun. Giderken de yiyordun Elçin.
Ne
Ne yapayım canım benim ya?
Sen üşümedin babacığım. Sen üşümedin babacığım. Ekip sabah oldu.
Ha?
Kalkmayacak mısınız? Siz ciddi ciddi burada kaldınız ya. Bak.
Ah.
Bak.
Maalesef annem yüzünden kaldı.
Gene bir gene bir sırtı çusurtu var.
Emrah?
Bu ayı değil yalnız, ben sana söyleyeyim.
Ayının yavrusu.
Sırtlan olabilir mi? <laughs>
Hayır yavrusu.
Şuradaki fare değil mi?
Ha?
Şuradaki fare değil mi Emrah? Çocuklar ben...
Kızım burada iki tane fare vardı. Ne yaptınız siz? Gelmedi mi?
Neyi ne yaptık anne?
Fare.
Ne faresi?
Burada kalın.
Bayağı fare.
Çık.
Fare.
Ne faresi?
Burada kalın.
Bayağı fare. Koca fare.
Çıkın çıkın buradan.
Sen niye söylemiyorsun bize
Faresi ya.
Çıkın.
fareyi?
Fare vardı burada.
Aa! İlk kim çıktı? İlk...
Aha. Ceza çekiyoruz, geçmiş olsun.
Yavrum kaldır lan çabuk kuyruğuna bak.
Bir fare dedik diye bu kadar kaçmaya ne lüzum var?
Ben kazandım.
Farenin burada ne işi var hayatım?
Ben kazandım.
Ee, ne olacak şimdi?
Ceza.
Kay kaybettim.
Ben e, ben birinciyim.
Ya beş saattir duruyorum, Allah'tan fareyle karşılaşmadık. Neyse cezamızı çekeceğiz.
Hayırlısı olsun.
Ne yapacağız? Arkadaşlar e, babaannemizin arka bahçesindeki barınakta kaldık. Kaç? altı saattir buradayız değil mi Emrah?
Bayağı oldu süre.
altı yedi saattir buradayız.
Saatine bakmadım da.
Ee, babaannemiz ta ki bize burada iki tane fare olduğunu söylemeden önceydi o. Babaannemiz söyleyince bizim aklımız çıktı. Çok korktuk.
Ben birinci oldum.
Ben de apar topar o fare lafını duyunca gerçekten dayanamıyorum. Yani çok korkuyorum farelerden. İlk çıkan ben olmuş oldum.
Biz çok severiz mesela.
Ama, ama aslında aslında şöyle as,
Fareyi severiz. Fareci bir aileyiz.
<laughs> aslında şöyle bir şey var arkadaşlar. Bence hepimiz birden çıkmış olmadık mı? Yani ben cezayı hak ediyor muyum? Ne olması? Ben ceza.
Hepiniz, hepiniz, hepiniz birden çıkmış olmadı.
Abim ikinci, sen sonuncu.
İlk sen çıktın, hatta ekip şaşırdı. Yani sen bayağı önce çıktın bir de.
Ha.
Hani birincilik bayağı birinci oldun.
Vakti kaldı. Vakti kaldı.
Birle ikinci sen oldun aynen.
Abim ikinci oldu, ben birinci oldum.
Bir, iki, üçüncü sen oldun. Onlar dörtle beş oldu yani öyle bir şey oldu.
Ceza çekeceksin diyorsun. Tamam, ne cezası vereceksiniz?
Ayarlarız onu bakalım. Hayırlısı olsun.
Tamam. Arkadaşlar ee, cezamızı çekelim.
Bir kilometre koşu.
Cezaya.
Emre.
Mı kilitleniyordum? Hadi çıkalım yürü.
Elçin cezayı bulduk. E, Barakada tek ayak üstünde yarım saat.
Barakada olmasın ne olur.
Yarım saat.
Emrah burada. Ne olursun. Bak burada olsun lütfen. Barakada olmasın ne olur. Fareler var aşkım ne olur.
Ama ceza ağzımızdan o şekilde çıktı.
Ama ne olursun. Tamam burada bekleyin.
Fare yokmuş.
Fare var. Isırırsa ayaklarım ne yapacaksın sonra?
Tek ayağını ısırır. İkisini birden ısıramaz.
Hayır bak.
Biri havada olacak ya.
Bana bak lütfen şurada. Tamam yarım saat.
Tamam. Tamam hadi.
Sen bana camdan bakarsın tamam mı?
Tamam bakarım ben.
Hadi.
Başla bakalım. Başlıyorum. üç, iki, bir. Elçin. bir. Elçin. E, ayağını değiştiriyorsun sen sürekli. E, ayağını değiştiriyorsun sen sürekli. Demin sol ayak değil miydi o havada olan?
Emrah.
Tutuyor sürekli. Sol ayak değil miydi o havada? Tutuyor.
Elçin sen geziyorsun herhalde. Yat istersen. Yat.
Ya tamam ya. Allah Allah.
Tamam hadi bitti ceza.
Zaten bir ceza çektik zaten.
Hadi gel. Bitti tamam.
Allah yarım saat olmadı mı?
Durdun bayağı durdun yine ben baktım. Oldu.
Allah Allah.
Hadi gel.
Acıktım, bana bir şeyler versene.
Gel hadi gel bitti süren tamam.
Bitti mi?
Hı, geçmiş olsun hadi.